Bugün dünyada, Orta Doğu'da ve Türkiye'de gerçekten sistemsel ve yapısal krizlerin had safhaya çıktığı bir dönemi yaşıyoruz. Krizlerin had safhaya çıktığı bir dönemde hegemonik güçler, yine ulus devlet zihniyeti bu çoklu krizlerden halkla, toplumla, renklerle çıkmak yerine daha çok savaş politikası, daha çok tecrit politikası, daha çok sömürge politikasını öne çıkararak çoklu krizin ve tükenmiş olan sistemsel ve yapısal krizlerin devamlılığını dayatmaktalar. Ama buna karşı biliyorsunuz Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan'ın bu krize, bu kaosa çok ciddi bir çözüm önerisi var. Ve bu çözüm önerisi hem Orta Doğu'nun hem Türkiye'nin demokratikleşmesinin hem de Kürdistan'ın özgürlüğünün çözüm önerisidir. Dolayısıyla iki bin yirmi iki Nevroz'u tam bütün bu işte mücadelenin, verilen bedellerin ete kemiğe bürüneceği ve bunun bu çoklu krizlerden çözüm önerisinin öneren Sayın Abdullah Öcalan'ın artık tecrit, yani mutlak tecrit ve işkence sisteminde değil, fiziki özgürlüğünün olması gerektiğini hep birlikte bütün Kürt halkı ve Kürt, Kürt halkının dostlarıyla Newroz alanlarında haykıracağı bir gün olacak iki bin yirmi iki. Çünkü gerçekten bugün savaş politikaları, Kürt halkına düşmanlık, tecrit politikaları, sömürgeye, sömürgeye dayandırılan bu politikalardan çıkış yolu e, Sayın Abdullah Öcalan'ın ekolojik demokratik kadın özgürlükçü paradigmasının inşasıyla mümkün olduğunu Rojava devriminde ve bugün e, kadınların öncülüğünde Rojava'da inşa edilen bu sistemle bütün dünyaya bir umut oluşturdu. Dolayısıyla bugün tecrit politikasında ısrar edenlerin e, savaşta ısrar eden e, kapitalist sistemin temsilcileri olduğunu artık bütün halklar, bütün e, demokrasi isteyenler, bütün birlikte yaşamayı ve demokrasiyi öne çıkaracak bütün kesimler bunu gördü ve bunu yüksek sesle haykırdığı bir dönemdeyiz. Dolayısıyla iki bin yirmi iki bizler açısından, Kürt halkı açısından e, işte statüsünü elde etmenin arifesinde olduğumuz bir dönemde e, bu çoklu krizlerden çıkışın e, Sayın Abdullah Öcalan'ın sunduğu çözüm paradigmasıdır. Bunu, bu çözüm paradigmasının toplumla buluşması için de Sayın Abdullah Öcalan'ın fiziki özgürlüğünün koşullarının oluşturulması gerektiğini sürekli ifade ediyoruz. Ve biz bu yıl bütün Newroz alanlarında, yani hem Kürdistan'da hem Türkiye'de hem hem Bakur Kürdistan'da hem de diğer dört parça Kürdistan, yani bir bütün Kürdistan'da ve Nevroz'un kutlanacağı her yerde Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan'ın özgürlüğünün talep edileceği ve bunun bir referandum alanına dönüştürüleceğini inanıyorum. Buradan bütün dünya Kürt halkının vermiş olduğu mücadeleyle gelmiş olduğu bir aşama ve Kürt halkı artık taleplerini çok net ifade ettiği bir alan olacaktır. Dolayısıyla iki bin yirmi iki yılı bunların birlikte bir referandum olarak ifade ettiğimiz Newroz alanlarından mesajlarımızla ifade edeceğimizi biliyoruz. Ha bunun ilk zeminini aslında kadınlar sekiz Mart'ta, sekiz Mart alanlarında ifade ettiler. Bu yıl sekiz Mart alanlarında her yerde Sayın Abdullah Öcalan'ın fiziki özgürlüğü birinci sırada talep edilen mesajlardandı. Şimdi kazanma zamanı şiarıyla gerçekleştirdiğimiz Nevroz'u hem Kürdistan'da hem Türkiye'de hem dört parça Kürdistan'da bütün halkımızı hep beraber kazanma zamanı şiarıyla şimdi özgürlük zamanı deyip herkesi Newroz alanlarında harlayacağımız özgürlük ateşi etrafında halaylara davet etmek istiyorum.